Ben diyorum sabahtan beri niye ikisinin de yüzü asık? Niye küsmüş bunlar?
Bilmiyorum. Sebebini söylemediler.
Herhalde futbol muhabbetine falan küsmüşlerdir.
Hı, olabilir.
Ya abi Orço ne zaman çıkacak?
Ne o arkadaşlar? Arkadaşınızın maymun olmasını görmek için çok mu sabırsızlanıyorsunuz ha?
Furkan sayende her gün okulda maymunluk görüyoruz biz zaten. Biz buraya arkadaşımızın gösterdiği medeni cesareti desteklemeye geldik. Yani eğlence programı sonuçta.
Medeni cesaret mi? Ay Bayramoğlu sen iyice şaşırdın ha yani böyle gerçekten söylüyorum. Ha, böyle tırnak içinde belirtiyorum. Ortadan medeniyet bir şey bekleme yani. Ondan olsa olsa madeni olur. O da bakırdan madeni. <laughs>
Ama yok ben söyledim bizim turşuya. Dedim bunlar sana dalga geçmek için yapıyorlar bu işi dedim. Dinletemedim abi.
Ne yapalım abi, kendi istedi işte.
Ya çocuklar acaba Hülya ile Acun'un arası mı bozuk? Acun Hülya'ya acaba ters yaptı gibi sanki az önce. Ha?
Burada da buldu yani. Cennete düştün salçacığım.
Hakikaten ya. Böyle acaba yarışma sonrasında gidip ben Orçun'un arkadaşıyım desem ben böyle fotoğraf çekerim mi?
Ya Salçacığım çektirir çektirmesine de yarışmadan sonra sen gidip ben Orçun'un arkadaşıyım diyebilecek misin acaba?
Ya Canburger, Furki, abicim ne kadar kötüsünüz. He? Ya bir şunlara baksanıza. He? Bir şunlara bak. Ya benim neyim eksik bunlardan? He? Ben de en az onlar kadar yeteneksizsinizim.
Zekicim, Zekicim çok haklısın. Yalnız seni buraya sokmamamızın daha büyük bir amacı var. Ee, çünkü ben seni başka bir programa sokacağım.
Başka program mı?
Şebeksizsiniz.
Harbi mi? Yalnız ben ona katılsam var ya kesin birinci olurum, şampiyon olurum ha.
Kesin.
Ayıptır söylemesi çok acayip şebeleyimdir.
Hı hı.
Şebelek neydi bu arada? Şebelek ne lan?
Sus, sus, sus. Sıra maymuna geldi.
Nasılsınız camiler? <laughs>
Orçun hoş geldin.
Hoş bulduk hacıcığım, hoş bulduk. Sergen nasılsın, iyisin? Allah'ım. Ay şu güzel. Allah dur gözlerime şey. Çok affedersiniz. Ya var ya, doktorun böyle parıldayan cisimlere karşı gözlüksüz bakmamamı söyledi yani. O yüzden takıyorum yani. Vallahi bak.
Bu yalaka yalaka tavırlarının biraz sonraki maymunluklarını örteceğini zannediyor salak.
Vallahi tebrik ediyorum. Bence Hülya'dan şimdiden yarım puan aldın. Biraz seni tanıyalım istersen.
Tabii, tabii. Adım Orçun Çolak. Yalnız arkadaşlarım bana Orço derler. İsmimin ve soy ismimin ilk iki harfi. Orço, iki O ile. Ha! Şimdi e, özel bir girişim kolejinde öğrenim görevlisi olarak çalışıyorum.
Öğrenim görevlisi derken?
Bilmiyor musun? Bildiğin öğrenim görevlisi işte ya. Allah Allah, bilmiyor, öğrenim görevlisi biliyor. Öğrencinin birazcık böyle şey hali. Şapşaplı hali. Ya, havalı havalı isim söyledim Hülya'cığım.
Öğretim görevlisi zannettim de bir anda inanamadım.
Yok hayır, öğrenciyim ben.
Öğrenim görevlisi yani salondakiler gibi, bütün salondaki seyircilerimiz gibi.
Evet, evet. Evet, hepsi gibi öyle yani. Şimdi buradan böyle beni izlemeye gelen sınıf arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle de kız arkadaşım Alice'e.
Ay ne diyor bu manyak ya?
Kendisi birazcık utangaç bir kızdır. Kusura bakmayın, böyle kafasını falan saklıyor ama. Alice Calimero. Ha!
Biri indirsin şunu sahneden. Ben niye geldim ki buraya?
Sonralıkla da beni ekran başında izleyen tüm Kamillere selam gönderiyorum.
Kamiller derken?
Kamiller işte ya. Oğlum yok mu Kamiller ya? Öyle izleyici Kamilleri onlar.
Ha, o zaman biz Kamilleri fazla bekletmeyelim istersen. Bir an önce şovuna geçelim.
Geçelim. Çok güzel bir şey hazırladım ha. Şarkı söyleyeceğim. Hem de İngilizce hem de dans edeceğim. Tamam.
İngilizce söyleyeceksin.
Yes. I sing in the rain. Diri dit dit diri diri dit dit ha diri dit dit diri diri dit dit diri diri dit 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 do. I sing in the rain, I sing in the rain, for half hour stay, half for honey, and the city fun. I sing in the rain, I run the sea, court down for the but the time to find it, high, high, high. I'm singing in the rain, just the rain, rain. Gonna run the da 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 pa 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 da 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 pa pa pam pa da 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 da. I see in the rain, I will see da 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 da.
Yavaş yavaş. Daha dansı bitmedi hiçbir şey yapmadım. Daha. Emin daha.
Hep aynı şeyleri yapıyorsun.
Anlamadım. Sen de hep aynı şeyleri yapıyorsun.
Peki, bitti mi performans?
Bitti performans.
Hülya nasıl buldun?
Bastım ama e, şunu, şunu söylemek için bastım.
Beğendin.
Hı hı.
Uzun sürdü.
E, bitiriyordum işte bekleseydin.
Ama gerçekten başarılıydın. Gerçekten başarılıydın.
Seni yerim ben. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok...
Çok mersi. Çok sağ ol.
Ben çok beğendim.
Ben de çok beğeniyorum sizi.
O kadar beğendi ki bastı işte.
Ha, ben çok uzun sürdü diye bastım.
Evet sağ ol.
Anladım.
Ama bekleseydin iki saniye daha bitiyordu. Final yapacaktım. In the rain diye alkışı da alacaktım ama beklemedim.
Yine yapabilirsin ya.
Tamam.
Tabii.
I said in the rain.
Ulan Furki, biraz fazla alkışlamadılar mı?
Boş versene oğlum, millet nezaketen alkışlıyor işte. Birazdan oylama yapılınca moraracak zaten. Asıl şov o zaman başlayacak, sen gör.
İnşallah.
Millet fena değil de.
Vallahi beklediğimden iyiydi.
Gayet başarılıydın. Kıyafetin çok başarılı.
Teşekkür ederim.
Şemsiyenin rengiyle uyumuş, çok başarılı.
Puantiyeli nasıl?
Çok hoş, çok hoş, çok gerçekten çok hoş.
Mersi.
Ben çok beğendim.
Peki Sergen?
Valla şöyle söyleyeyim, ilk bakışta tabii sahnede bir rahatlığın olduğu gerçek.
Adam biliyor, maldan anlıyor işte.
Ancak ancak şöyle söyleyeyim, e, yani şovu çok e, orijinal bulmadım açık söyleyeyim.
Allah Allah.
Çünkü ya bu tür şovlar çok yapan oldu. Onu açık söyleyeyim yani.
Çok yapan oldu.
Evet.
Allah Allah, sen şuradan ne anlatsın bir?
Sergen'i fazla kızdırma istersen oy kullanacak biliyorsun.
Sana bak kurban olurum. Sergen abi benim. Oy kıyamam bak, yanaklarını ısırırım bak yine. Ben şaka yaptım ki. Az önce vallahi şaka yaptım. Yemin ederim bak Allah seni inandırsın. Milano'daki amcam Milan teknik direktörüydü abi zamanlar. Ben çok baskı yaptım amcama. Dedim ki amcam dedim, Sergen dedim ne olur dedim alalım dedim takıma dedim ya. Ama laf dinlemedi ki. Kendisi Kayseri Spor'da çok iyi işler becerdi. Ondan bir şeyim yok. Ama birazcık daha böyle iyi olsaydı dört büyüklerde oynardın ha Sergen sen, yemin ederim.
Ben zaten dört büyüklerde oynadım Orçun.
Hayır bak. Ya bak gördüm.
Onu da şaka yaptı, onu da şaka yaptı Orçun.
Bak nereden biliyorsun yine ağzını öpeyim.
Değil mi ya?
Oo, teşekkür ederim çok mersi.
Tabii.
Çok sağ ol. Ya öyle.
Çok şakacı.
Peki, oylamaya geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Ben evet diyorum.
Allah be! Süpersin valla.
Evet.
Tabii seninle, seninle, senin.
Yıldızlı evet diyorum.
Süper. Tenis oynayalım mı bir gel?
Lan Hülya'ya bak, evet dedi.
Herif o kadar yalakalık yaptı oğlum, evet diyecek tabii. Ne diyecek kadın, ayıp olmasın diye. Şimdi Sergen'le Acun hayır deyince elenecek zaten, merak etme sen.
Sergen?
Ben hayır diyorum.
Ben de sana hayır diyorum.
Evet, bana kaldı o zaman. Vallahi bilmiyorum neden ama.
Heyecan yaptın ama.
Peki salona soralım. Hayır diyenler. Evet diyenler. Salonu dinliyorum. Ben de evet diyorum. İki evet desin, ikinci tura yolluyoruz.
Süper mi? Süper. Arkadaşlarım hazırım. Süper.
Bu ne ya? Sırf maymunluk reyting yapıyor diye elemediler herif abi.
Alem reyting olmuş lan.
Arkadaşlarım benim. Hocam süper oldu be.
Hayrola, erken kalkıyorsunuz. Yan stüdyoda ilk oncan sizsiniz yarışması vardı, ona mı katılacaksınız?
Hadi lan naş. Naş hadi. Yürü.
Ne oldu? Ne oldu? Kim bana be? Haydi.
Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz? Gözlerinizden yansıyan ışık sizin değil, o yıldızların. Aşkınız bile tasarruflu, cılız bir ışık. Hep ben, ben, ben dedin, soyup tükendi kurbağa prenslerin. En iyisini yine sen, sen, sen yedin. Doymadı kara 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 deliklerin. Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz? Gözlerinizden yansıyan ışık sizin değil, o yıldızların. Aşkınız bile tasarruflu, cılız bir ışık. Hep ben, ben, ben dedin, soyup tükendi kurbağa.